Ay, merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir sosyal dersiyle de beraberiz. Yine birey ve toplum konusuna devam ediyoruz. Hızlı iletişim ve güçlü toplum ya da hızlı iletişim, güçlü toplum diye de söyleyebiliriz bunu. Şimdi arkadaşlar her türlü bilgi kişilere ve topluma aktaran eğlence, bilgi ve eğitim gibi 3 temel sorumluluğa sahip görsel, işitsel ve hem görsel hem işitsel araçların tümüne medya diyoruz. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Her türlü kişilere ve topluma eğlence aktaran bilgi, eğitim gibi 3 temel sorumluluğa sahip görsel, işitsel ve hem görsel hem işitsel iletişim, yok daha doğrusu işitsel araçlara değil. Araçların tümüne medya denir. Arkadaşlar bunu zaten biz biliyoruz. Şöyle biliyoruz. Mesela internet, televizyon, akıllı telefonlar, gazeteler, dergiler, radyolar, bunların hepsi iletişim aracıdır. Ya daha doğrusu medya organıdır diyelim. Çünkü arkadaşlar mesela bunu daha da yakından öğreniyoruz artık biz. Bu şekilde mesela derslerimiz artık online bir konuma geldi. Onun dışında mesela EBA'dan dersler işliyoruz. Ondan sonra bunlar arkadaşlar, bunlar tamamen medyanın işlevlerinin eğitim alanındaki kısmıdır. Onun dışında yazalım. İnternet, televizyon, akıllı telefon, dergi, radyo, bunların hepsi nedir? Medya organıdır. Yani arkadaşlar bu arkadaşlar yazım çok kötü, bir yandan sesime kulak vererek <laughs> şey yaparsanız daha iyi olur. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar bu şekildedir. Yani günümüzdedir bunlar. Yani mesela bundan daha eski zamanlarda nasıldı? Dumanla, posta güverciniyle, atlı habercilerle insanoğlu haberleşmeye çalışıyordu. Daha sonradan arkadaşlar ilk gazete ne zaman? Şöyle bir gazete çizeyim. Kötü, iyi kötü bir şeyler şöyle. Bu gazetemiz olsun. İlk gazetemiz bu olsun. Ancak bu şekilde ilk olur zaten. <laughs> İlk gazete Milattan önce 59 yılında, milattan önce 59'da yapılmış. Ardından ne yapılmış gazeteden sonra? Telefon yapılmış. Şöyle bakayım çizebilecek miyim? Şöyle bence gayet de güzel oldu. <laughs> Şöyle bir telefon arkadaşlar. Bu da şu anda şöyle yapalım. İlk telefon. İlk telefon tarihi kaçtır? 1876. Bir de radyomuz var. İlk radyo. Şöyle çizelim. Bayağı da güzel oluyor bunlar ya. <laughs> Şöyle yapalım hatta bakın. İlk radyomuz ne zaman? 1900 yılında yapılmıştır. Peki günümüzde de çok haşır neşir olduğumuz televizyonumuz ne zaman yapıldı? İlk yapıldığında tabii bunlar hep siyah beyaz bu televizyon. Ondan sonra şuradan açma kapama düğmesini de yapalım. Şuradan anten. Of. Daha ne olsun. <laughs> İlk televizyon 1926 yılında yapıldı. Şöyle internete de yazalım. İlk internetin sembolü buydu arkadaşlar. Şöyle bir şey. Tam olarak böyle olmasa da daha güzeldi. İlk internet 1900 yılında, 1990 yılında pardon. 1990 yılında ilk cep telefonu. Şöyle bir telefon çizelim tuşlu şöyle. İlk telefonda 1983 yılında ve bilgisayarımızı da şöyle çizdim mi? Şu da bilgisayarımız arkadaşlar. İlk bilgisayarın tarihi kaçmış? 1941 yılında. Bunlar hayatımıza girdi arkadaşlar. Yani aslında baktığımızda telefonun giriş tarihi, bilgisayarın giriş tarihi çok çok uzun bir zamanda gerçekleşmemiş. Yani ama şu an baktığımızda şunlarsız bir hayat düşünebilir miyiz? Çok zor. Çünkü neden? Bizim artık bir parçamız oldu. Yani mesela elimiz nereye gidiyor bir şey araştıracağı zaman? İlk internete gidiyor. Ya da işte birini arayacağımız zaman aklımıza posta güvercini gelmiyor. Aklımıza ilk ne geliyor? Cep telefonlarımız geliyor. İşte arkadaşlar bu şekilde çağ gelişiyor, çağ ilerliyor. Medyanın üzerimizdeki etkilerini görüyoruz.
Tabii ki de arkadaşlar bu saydıklarımız iyi yönleri. Yani mesela televizyonun haberleşmede ya da ne bileyim işte haberleri dinlemede iyi yanı var. Radyonun da öyle, telefon dediğimiz gibi ilk <laughs> birbirimize ulaşmamızda etkili şeylerdir. Bir de arkadaşlar bunlar yararlı olduğu kadar zararlı olduğu noktalar da var. Yani ben bütün gün ekran televizyon başında oturursam ne olur? Aptallaşırım. Hatta şöyle bir durum var arkadaşlar. Televizyona ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Aptal kutusu diyorlar. Yani neden? Uzun süre boyunca bakmaktan kaynaklı insanın beynini yorduğunu düşünülüyor. Bu yüzden de bu şekilde adlandırılıyor. Onun dışında arkadaşlar mesela interneti kötüye kullanan çok fazla insan var. Yani araştırma yaparken karşımıza bir sürü farklı siteler çıkıyor, dolandırıcıları var. O yüzden arkadaşlar kullandığımız şeyleri amaçları dışında kullanmamamız gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar kullanırken bunları çok dikkatli. Mesela işte televizyon, telefonla, hatta bunların sağlık yönünden de zararı var. Şöyle söyleyeyim, mesela uzun süre televizyona bakmak, uzun süre işte cep telefonuna bakmak göz yorgunluğuna neden oluyor. Onun dışında şöyle yapayım şu kağıdı ben. Arkadaşlar kağıt israf etmeyi sevmiyorum açıkçası. Yani olabildiğince kullanabildiğim kadar bir kağıdı kullanıyorum. Çünkü bunların hepsi bizim ağaçlarımızdan kesiliyor. Yani bir tane ağacı bile israf etmeye hiç gerek yok. Hele ki şöyle bir fırsatımız varsa. O yüzden arkadaşlar sizden de aynı hassasiyeti göstermenizi bekliyorum. Boş yere lütfen kağıt israfı yapmayın. Eğer bir kağıdı kullanabildiğiniz noktaya kadar kullanın. Onun dışında şöyle yazalım. İletişim özgürlüğü diyelim. Basın özgürlüğü. Kitle iletişim özgürlüğü. İnsanların düşüncelerini, görüşlerini gazete, dergi, kitap, radyo ve gibi, televizyon gibi diğer insanlarla yayma özgürlüğüne basın özgürlüğü denir. Arkadaşlar bunu bu söylediğim şekilde yavaşlatarak lütfen yazmanızı istiyorum. Basın özgürlüğü arkadaşlar, basın özgürlüğünün karşılığı demokrasidir. Yani ülkedeki demokrasiyi gösterir. Onun dışında arkadaşlar konut dokunulmazlığı.
Haber hazırlanırken kimsenin konutuna izinsiz girilmemeli arkadaşlar. İzinsiz görüntüler alınmamalıdır. Yani konut dokunulmazlığını ihlal edilmemelidir. Yani arkadaşlar mesela ünlüleri görüyoruz televizyonlarda. Kimisi bağırıyor, çekme diyor. Aslında arkadaşlar mesela evinde gizli gizli çekilmeye çalışıyor. İşte tatilde çekilmeye çalışıyor. Bunlar tamamıyla yasa dışıdır. Yani çekilmemesi gerekiyordur. Onun dışında hepimizin doğru bilgi alma hakkı vardır. Yani doğru, dürüst, çarpıtmadan, yanıltmadan, temiz, özgür ve ilkeli haber almak herkesin doğal hakkıdır arkadaşlar. Bu yüzden kitle iletişim araçları bu ilkelere uygun yayın yapmalıdır. Bu gibi işte arkadaşlar mesela televizyonda görüyoruz, yalan haber diyoruz. Yani bu arkadaşlar kesinlikle doğru değildir. Hepimizin doğru bilgi alma hakkı vardır. Onun dışında şöyle söyleyelim. Kitle iletişim araçları doğru bilgi vermek zorundadır. Yazalım. Bu dediklerimi yazın arkadaşlar. Kitle iletişim araçları doğru bilgi vermek zorundadır. Ve arkadaşlar devlet, aile ve kişi sırları açıklanmamalıdır. Kesinlikle Atatürk ve ilke inkılaplarına bağlı kalınmalıdır. Özel hayatın gizliliği. Kitle iletişim araçları özel hayatın gizliliğine saygı duymalıdır. Kimsenin gizli görüntüleri, telefon görüşmeleri, mektupları yayınlanmamalıdır. Bu durum zaten yasal olarak da suçtur. Yani şöyle arkadaşlar, mesela ikili diyaloglarda özellikle mesela bir kişi diğerinin haberi olmadan ses kaydı alıp bunu mahkemeye sunarsa eğer bu geçersiz sayılır. Ve bunu yaptığı için de kişi suçlu pozisyona düşer. Onun dışında düşünceyi yayma ve açıklama özgürlüğü. Haber, düşünce ve bilgilerin televizyon, internet yoluyla kitlelere özgürce ulaştırılması ve dağıtılmasıdır arkadaşlar kitle iletişim özgürlüğü. Kitle iletişim araçları suça teşvik edici ya da suçlara destek verici yayın yapmamalıdır. Ulusal çıkara aykırı davranışların karşısında olunmalıdır. Bu arkadaşlar kitle iletişim <laughs> özgürlüğünün temellerini barındırır.
Düşünce özgürlüğü. Serbest biçimde bilgi ve düşünceye ulaşabilme, düşünceyi açıklayabilme, başkasına iletebilme, kimseyi düşünce ve kanaatleri nedeniyle suçlamama düşünce özgürlüğünün kapsamına girer. Arkadaşlar bu şekilde bu özgürlük birçok başka özgürlüğün kaynağının ve temelini oluşturur arkadaşlar. Eğer ben düşüncelerimi açık açık dile getirebiliyorsam bu benim hayatıma, düşüncelerime yansır. Bu da arkadaşlar beni birçok alanda özgür kılıp düşüncelerimi daha rahat bir şekilde topluma sunabilmeme yardımcı olur. Düzeltme hakkı. Yayın organları yanlış haber, resim ve bilgilerde düzeltme yapmak zorundadır. Yani arkadaşlar mesela bir olay yanlış anlaşıldı, yanlış lanse edildi. Yani şöyle mesela televizyonda gördüğümüz bir fotoğraf aslında farklı açılardan çekilmiş bir fotoğraf. Bunu arkadaşlar haber kaynağı düzeltmek zorundadır. Yani onun öyle kalmasına müsaade etmemelilerdir. Buna da arkadaşlar teskip, şöyle yazayım. Yazamadım. <laughs> Tekzip hakkı denir. Yani neymiş teskip hakkı? Yayın organları yanlış haber, resim ve bilgilerde düzeltme yapmak zorundadır. Aynı şekilde haksızlığa uğrayan kişilerin düzeltme cevaplarını yayınlamak da zorundadır. Yani televizyonda bir kişi yanlış lanse edildi. Bunu kişi çıkıp ben böyle bir şey söylemedim ya da ben böyle söylemek istemedim şeklinde açıklamasını yapabilir. Buna da arkadaşlar cevap hakkı diyoruz. Bunun yanında hakların ihlal edildiği durumlara da yetkili kurumlara başvurmak vatandaşın en doğal hakkı ve görevidir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Öpüldünüz.